Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ısıl iletkenliğin sabit olmaması halinin çalışacağız. Isıl iletkenlik biliyorsunuz bir malzeme özelliğiydi. Bu malzemenin bir eğer bir biriminden bahsedersek bir birim malzeme derinliğinde bir derece sıcaklık farkı olduğu zaman bu sıcaklık farkı karşılığında bu malzemenin iletebileceği enerji miktarını gösteriyordu. Birimi de bize bunu hatırlatıyor zaten. Malzeme özelliği olarak karşımıza ısıl iletkenliğin sıcaklığa bağlı olması halleri çıkmıştı. Hatırlarsanız ilk ısıl iletimini tarif ederken, tanıtırken bundan, bunun üzerinde çalışmıştık. Bakın katı malzemelerin sıcaklıklarına göre ısıl iletkenliklerinin nasıl değiştiğini burada takip edebiliriz. Burada bakır var, burada alüminyum var. Alüminyumun ısıl iletkenliği sıcaklıkla artarken bakırın ısıl iletkenliği sıcaklıkla azalıyor. Karbon çeliğe bakarsanız karbon çeliğin ısıl iletkenliği sabit kaldığını görebilirsiniz. Demek çelik problemlerinde ısıl iletkenliğin sıcaklıkla değişip değişmediği bir soru teşkil etmeyecek. Sıvılar arasında bakarsak sıvılar arasında suyun ısıl iletkenliğinin gördüğünüz gibi doymuş sıvı olarak burada özellikler verilmiş. Doymuş sıvıyı biliyorsunuz. Doyma basınç ve sıcaklığındaki sıvıya diyoruz biz. Sıvı hali suyun. E, dolayısıyla sıcaklıkla bir artan sonra da azalan bir ısıl iletkenliğe sahip su. Gliserine bakarsanız hafif bir düşüş gösteriyor. Sıvı yağ, hafif yağlar. Bu hafif yağlardan sabit bir ısıl iletkenlik görebiliyoruz. Sıcaklık e, skalamızda sıfırla burada iki yüz elli arasında değişiyor. E, biraz önceki şekle bakarsak orada sıcaklığın beş yüze kadar değiştiğini görüyoruz katı malzemeler için. Şimdi de bazı gazların ısıl iletkenliğine bakalım. Bakalım burada hidrojen var. Hidrojenin ısı, e, ısı iletim katsayısının ne kadar farklı değiştiğini e, görüyorsunuz. Helyum da benzer şekilde e, yükselerek sıcaklık arttıkça yükselen bir ısıl iletkenliğe sahip olduğunu görüyoruz. Havanınki de değişmeye var. Fakat sıfır ile sıfır bir arası bir değişme olduğunu düşünürseniz e, bu küçük bir değişiklik olur. Sıcaklığın yine mertebesinin beş yüz olduğunu görebiliyoruz. Bu malzemelerin hepsi bir arada gösterilseydi ne olurdu? Tabii katılar gördüğünüz gibi üst tarafta yer alacaktı. E, akışkanlar sıvı oldukları zaman daha orta ısıl iletkenliklere sahipken gaz oldukları zaman biliyorsunuz düşük ısıl iletkenliklere sahipler. Tabii ısıl iletkenliğin bin ile sıfır sıfır bir arasında olduğunu bir arada göstermek için buradaki skalanın ne olması lazım? Logaritmik olması lazım. Malzemelerin ısıl iletkenliği sıcaklıkla değil de bazen konumla da değişir. Yani yere göre değişir. Neden? Çünkü malzemelere biz makroskopik bakıyoruz ve bir bütün halinde görüyoruz. Oysa mikroskopik yapıların çok değişik olduğunu biliyorsunuz. Örneğin buradaki gibi gözeneklere sahip olabilir. Selüler hücresel değişiklik yapılarına sahip olabilir. Lifli yapılara sahip olabilir buradaki gibi ya da tanecikli granüler yapılara sahip olabilir buralardaki gibi. Bu durumda tanelerin olduğu yerde ya da olmadığı yerde, boşlukların olduğu yerde ve olmadığı yerlerde aynı ısıl iletkenliği görmemiz söz konusu olmaz. Bakın burada lifli malzemelerden örneğin koton, pamuk görüyorsunuz. Burada polyester görüyorsunuz. Bunlar daha ziyade yalıtım malzemeleri. Bu yalıtım malzemelerinde lifler sırasındaki ısıl iletkenliklerle liflerin olmadığı bölgelerdeki ısıl iletkenlikler bir değil. E, porous materyal diye adlandırılır. Gözenekli ortamlarda görüyorsunuz gözenekler var, boşluklar ve katıların olduğu örgüler var. Bunlar imalatta belirli modellere göre imal edildikleri zaman düzgün dağılım gösterebilirler. Bakın burası altı yüz nanometrelik, şurası altı yüz nanometrelik bir ölçüyü, buradaki ölçüde on milimetrelik bir ölçüyü gösteriyor bize. Demek ki malzemelerin ısıl iletkenlikleri sıcaklıkla da konumla da değişebilir. Biz sıcaklıkla değişimle başlayalım. Sıcaklığa bağlı ısıl iletkenlik söz konusu olduğunda bir düzlem duvar alarak bunu çalışalım. Genelde sıcaklığa bağlılık verilirken bunu sıcaklığa bağlı bir fonksiyon olarak ifade edebilir oluyoruz. E, K T eşittir K sıfır bir artı beta T kare. Buradaki K sıfır nedir? K sıfır burada referans sıcaklıktaki K'nın değeridir. Genelde T sıfırdaki değer olarak söylüyoruz. Beta nedir? Buradaki beta ısıl iletkenliğin sıcaklıkla nasıl değiştiğini gösteren bir ölçüdür. Şimdi genelde tercih edilen yollardan bir tanesi bu problemlerde ısıl iletkenliği ortalama değerini alıp sanki ısıl iletkenlik sabitmiş gibi probleme devam etmek. Nasıl ortalama alıyoruz? Bir kere K T fonksiyonu sıcaklıkla değişen bir fonksiyon. Onun için sıcaklık üzerinden integralini alıyoruz. Sıcaklık bizim plakamızda T bir ile T iki arasında değişiyordu. T birden T ikiye kadar integralini alıp sonra da değişim aralığını bölerek bir ortalama alıyoruz. Ee, bu ortalamada işlemi detaylı yapalım. Daha sonra bu kadar detaylı yapmaya ihtiyaç duymayacağız. Fonksiyonu yerine yazdık. K sıfır bir artı beta t kare. Bunun integralini alırsak T artı beta bölü üç T küp oluyor. Bakın üçüncü dereceden sıcaklığı görüyoruz. Sonra da sınırlarda bunu değerlendirirsek T bir T iki arasında karşımıza T iki eksi T bir artı beta bölü üç T iki küp eksi T bir küp çıkıyor. Bu T iki küp eksi T bir küpü E, küplerin farkı üzerinden açarsak T iki eksi T bir ve kalan terim olarak T iki eksi T bir parantezinde düşünebilirsiniz ve buradaki T iki eksi T bir ile bunlar kısalacak demektir. Burada da bir artı beta bölü üç ve ikinci dereceden terimler oluyor. Dolayısıyla ortalama ısıl iletkenliği bir sabit ısıl iletkenlik ve sıcaklığa bağımlı tarafıyla beraber tarif etmiş olduk. Dolayısıyla eğer böyle bir plakada biz ısıl iletimini hesaplamak istiyorsak bu ortalama ısıl iletkenliği kullanabiliriz. Ortalama ısıl iletkenliği yerine yazıp kalan işlemlerin olduğu gibi devam edebiliriz. Yalnız burada çok kritik bir durum var. Biz bu denklemi nasıl yazabildik? Ee, K bir değerdi ya da K böyle sıcaklıklarla değişen bir değer. Ee, bunu nasıl yazabiliyoruz? Buradaki her iki Q'nun yazılırken mantığı şu. Diyoruz ki şartımız da şu aynı zamanda. Sabit ortalama ısıl iletkenliğe sahip bir ortamdaki birim zamanda geçen ısı iletkenliği değişken olan aynı ortamdan birim zamanda geçen ısıya eşittir. Bu varsayımlar bize bunları yazdırabiliyor. Evet, silindirik katman için e, aynı şeyi düşünelim. R bir ve R iki yarıçapında bir silindirimiz var. L boyunda bir e, uzunluğa sahip bu silindir. İç yüzey T bir, dış yüzey de T iki sıcaklığında. K'nın sabit olması halini çalıştık. Şimdi K bir fonksiyonla T'ye bağlı, sıcaklığa bağlı olarak değişiyor. Yine K ortalamayı kullanarak ısı iletimini yazabiliriz. K ortalama derken burada kastettiğimiz ama şu olacak: ortalama sıcaklıktaki K. Yani şu fonksiyondaki T'nin yerine ne yazıyorum? O T'nin yerine T bir artı T iki bölü iki yazıyorum. Bunu K sıfır artı bir artı beta T iki bölü T bir bölü iki şeklinde yerine yazarak yeterince hassasiyetli bir sonuç bulmuş olabiliriz. Silindirik katmandaki sıcaklık dağılımını nasıl buluruz? Bunu bulurken şöyle bir yolu tercih ediyoruz. Önce sıcaklığa bağlı ısı iletimini e, içeren ısı iletim, Fourier ısı iletim denklemini yazıyorum. K sabit, alan değişken iki pi R L şeklinde. E, değişkenlerini ayırıyorum. R bölü D R bölü R burada, K T D T burada olmak üzere. Yalnız integral sınırları burada önemli. Nedir? İntegral sınırları burada R birden herhangi bir R'ye kadar, sıcaklıkta T birden herhangi bir T'ye kadar. Biz çünkü herhangi bir T'ye bağlı olan sıcaklık dağılımı dediğimiz fonksiyona erişmek istiyoruz. Şimdi bu integrali alırken denklemin içinde K'yı yerine yazacağız ve integralin nasıl alındığını biraz önce örneğini görmüştük. T eksi T bir beta burada beta T kare eksi T bir kare şeklinde ifademiz ortaya çıktı. Sol tarafta Q çarpı ln R bölü R bir var. Q neydi? Q'yu biraz önce bulmuştuk. Böyle bir yöntem izliyorum. Şimdi Q'yu bunu yerine yazacağım. Dolayısıyla sol taraf ne oldu? iki pi K ortalama L çarpı T bir eksi T iki bölü ln R iki bölü R bir ve buradan gelen değişken R'yi içeren ln R bölü R bir terimi. Sağ taraf aynı buradaki terimin aynısı. Dolayısıyla onu da buraya yazdım. Yalnız burada dikkatimizi çeken bazı hususlar var. Onları vurgulayalım. Bakın T kare var. Hangi T bu? Herhangi bir R'deki T. Yani bu aslında denklem T sıcaklık dağılımını veren bir denklem oldu. T kare var. Ondan sonra burada T var. Görüyorsunuz burada T var. Dolayısıyla ikinci mertebeden bir T içeren fonksiyon var elimizde. Ee, bir kuadratik denklem formuna benzetecek şekilde terimleri düzenliyorum. T kareyi başa yazmak suretiyle, T ikinci terim olmak suretiyle ve sabitler de bir arada olmak suretiyle kök bularak e, T'nin R ile nasıl değiştiğini bulabileceğiz. Eksi bir bölü beta burada artı eksi karekök içinde diğer bütün terimleri de buraya yazmış oldum. Küresel katman olsaydı ve yine sıcaklıkla ısı iletimi değişiyor olsaydı o zaman nasıl yazacaktık? Ortalama K tarif edelim. Ortalama K, ortalama sıcaklıktaki K fonksiyonu olduğu gibi yerine yazıyorum. Artık fonksiyonu tanıyorsunuz. Tekrar tekrar okumayayım. E, kürenin ısı iletim denklemini çıkarmıştık. E, oradaki K sabitin yerine K ortalamayı düşünüyorum ve K ortalamanın da ne olduğunu yerine yazarsam bu küreden bu şartlar altında ilet, birim zamanda iletilen ısıyı bulmuş oluyorum. Peki sıcaklık dağılımını nasıl bulacağım? Silindirde yaptığım gibi yapmayı düşünüyorum. Denklemi yazdım, ısı iletim denklemini. Alan dört pi r kare olacak şekilde onu da dikkate alıyorum. Değişkenlerini ayırıyorum ve integral alırken R birden herhangi bir R'ye D R R kare terimim var. dört pi e, K T D T sağ tarafta, onu da T birden yine herhangi bir T'ye kadar alıyorum. K T dediğim tabii e, bu gördüğümüz sıcaklığa bağlı K denklemi. Şimdi bu denklemde integral sınırlarına dikkat ettik ve buna göre integralini alırsak e, ifademizde eksi bir bölü R sol tarafta ve eksi e, burada T, burası T kare bölü iki olacak şekilde çıktı. Bunları yerine yazdığımız zaman denklemimiz Q bir bölü R bir, bir bölü R eksi dört pi K T bir artı eksi T bir artı beta T kare eksi T bir kare bölü iki şeklinde oldu. Burada bu terimlerde e, hatırlayacaksınız biraz önce de uyguladığımız tekniği uyguluyorum. Küre için yazdığımız ortalama K'yı içeren ısı iletim miktarı ile bu ısı iletim miktarını e, eşleştiriyorum ve onun yerine buraya yazıyorum. Dolayısıyla bizim denklemimiz şu anda sadece değişken T'yi ikinci dereceden T'yi içeren bir hal aldı. İkinci dereceden olan terimimizi başa yazmak suretiyle bilinmeyen T iki, kalan sabitleri de bir arada yazmak suretiyle bize sıcaklık dağılımını gösteren bir kuadratik denklem çıkmış oldu. Bu denklemi tabii çözersek aynı şekilde kök bulma işlemiyle sıcaklık dağılımının nasıl olacağını bulabiliyoruz. Tabii gelen terimler e, küresel çözümdeki R'lerin değişkenliğini içerecek. Sıcaklığa bağlı olan ısıl iletkenlik problemlerinin çözümünde bir başka yol da Kirchhoff dönüşümü kullanmak. Kirchhoff dönüşümü ile çözüm yaparken yeni bir değişken tarif ediyoruz. Bu T yıldız. E, T yıldızı doğrudan doğruya tarif etmeden önce size fonksiyonumuzu hatırlatayım. K eşittir K sıfır bir artı A T. Şimdi bizim sıcaklık dağılımını veren ısı iletim denklemimiz D D X K D T D X şeklindeydi. Şu anda ne oldu? K T, T'nin fonksiyonu olarak burada yerine aldı. Kendisini yerine yazarsak K sıfır bir artı A T şeklinde böyle bir denklem bulmuş olduk. Tabii K sıfır sabit olduğu için dışarıya yazabiliriz. Ve bu sıfır olmayacağına göre bizim denklem şu hale aldı. D D X bir artı A T D T D X. Şimdi buradaki terimleri hatırlayalım ve bir dönüşüme bir bakalım. Kirchhoff dönüşümüyle yeni bir değişken tarif ediyorum. Adı T yıldız. T yıldız şu. bir artı A T D T. Bakın biz bunu şuradaki terimde de aslında bakın T yıldızı görüyoruz. T yıldızın türevini alıyorum. D T yıldız D X ne oldu? bir artı A D T D T D X de buraya yazılmış oldu. Dolayısıyla şimdi biz yeniden bu D T D X bir artı A T teriminin yerine D T yıldız D X yazarsak denklemimiz D T yıldız D X şeklini alır. Burada ikinci türev gelince D kare T D X kare eşittir sıfır bulduk.
Biz bunun yıldız olduğunu şurayı unutursak bunun çözümünü biliyoruz. C bir x artı C iki sınır şartlarını biliyoruz. X sıfırda şurası x sıfır, sıcaklık T bir, burası x'in L olduğu yer, sıcaklık T iki. Bunları kullanarak da bu T denklemini çözmüştük. Bakın yıldızları unutursanız bu denklemi biz daha önce çıkardık. Ama şu anda yeni değişken için çıkarmış olduk. Peki bu yeni değişkeni integralini alarak devam etmek. T yıldızın tarifi bir artı A T D T idi. İntegralini alıyorum sıfırdan T'ye kadar. Bize ne veriyor? T bir artı bir bölü iki A T kare. T yıldız T artı bir bölü iki A T kare ya. Burada bizim istediğimiz T var. Yani bilinmez olan T var. Herhangi bir T'ye kadar sıcaklık dağılımı aradığımız T burada. Ama bakın burası ikinci dereceden. Dolayısıyla T'yi buradan çekerek bir bölü A eksi bir artı kök içinde bir artı iki A T yıldız şeklinde buluyoruz. Şimdi değişkenimiz, yeni değişkenimiz T yıldız burada. Neydi T yıldızın çözümü? Biraz önce yazdık. Buydu. Sonra bu yıl çözümün içine bakalım. Bu çözümün içinde de yıldızlı olarak yüzey sıcaklıkları yerine almış. T S bir ve T S iki şeklinde gösteriyorum. T S bir bizim yine aynı tarifi kullanarak, buradaki T yıldız tarifini kullanarak nasıl yazılır? T S bir artı bir bölü iki A T S bir kare. Yine aynı tarifi kullanarak T S iki nasıl yazılır? Yıldızlı olan ifade. T S iki artı bir artı A T S kare. Bakın dikkat ederseniz T S yıldızlar da burada yerini alıyor. Yani biz şöyle yapacağız. T denklemine bakacağız. T denkleminin içinde T yıldızı yerine yazıp onun içinde de bu yıldızlı sıcaklıkları yerine yazacağız. Birim zamanda ısı transferi nasıl olacak? Birim zamanda ısı transferi bunu büyük Q'yle de gösteriyoruz. E, ortalama K ile tarif edebiliriz. Ortalama K ile tarif ettiğimiz zaman e, bu plakadan transfer olan ısı miktarı nasıl olur birim zamandaki? Q, K'nın burada ortalama sıcaklıktaki değerini gördüğünüz gibi yazıyorum. Kalanlar aynı. Eğer burada bir başka açılım var. T kare ile değişiyor olsaydı o zaman bu ifade biraz önceki adımların aynısını takip edecektik ama kübik bir denklemle karşılaşacaktık. Şimdi silindirik koordinatlarda K değişkeni olmadığı zaman denklemimiz buydu hatırlarsanız. D D R, R D T D R eşit sıfırdı. Sonra sınır şartlarımız vardı. R bir D ve R iki D. Sonra da e, denklemi çözmüştük. Şimdi ne var? Şimdi K sıcaklığa bağlı. Onu sıcaklığa bağlı olarak burada yerine yazıp Yerine yazıyorum. K da nedir? K sıfır bir artı A T şeklinde. Kirchhoff dönüşümü kullanırsak T yıldız yeni değişkenimiz şöyle tarif ediliyor. bir artı A T D T. Bunun türevini alırsam D T yıldız D R, bu da nedir? bir artı A T D T D R şeklini alıyor. bir artı A T D T D R'yi burada görüyoruz zaten. Öyleyse D T yıldız D R'yi doğrudan doğruya yerine yazıyorum. R ile ilgili bir işim yok. R yine kalıyor. Bu denklemin çözümü T olarak düşünürseniz, T yıldız değil, T olarak düşünürseniz C bir ln R artı C iki şeklindeydi. E, şu anda ne? Bunun çözümü e, yıldızları düşünmezseniz eğer T eşittir T, T bir T S bir eksi T S iki ln R bir bölü R iki ln değişken R bölü R bir olarak yazacaktık. Ne değişti? Yıldızlar değişti. O zaman yıldızlarla beraber şimdi aynı çözümü yazıyorum. Fakat burada ne var? T yıldızın içinde integral alırsak, çünkü onu D T ile tarif etmiştim. İntegral alırsak T artı bir bölü iki A T kare var. Onun için gerçek sıcaklık nedir? bir bölü A karekökünü alırsak eksi bir artı bir artı iki A T yıldız olacak. Hatırlıyorsunuz biraz önce de bu işlemi tarif ettim. T yıldız artık buradan belli, onu yerine yazıyoruz. Onun içindeki e, yüzey sıcaklıkları, yıldızlı yüzey sıcaklıkları da benzer format, değişkenimizin aldığı formatta yerine yazıyoruz. Böylece kademeli olarak sıcaklık dağılımını elde etmiş olacağız. Birim zamandaki ısı transferini yazarken tercihimiz ortalama K'yı kullanmak. Ortalama K dediğimiz şey sıcaklığın ortalama olduğu haldeki ısıl iletkenlik. O da iki yüzey sıcaklıklarının toplamının yarısı olmuş oluyor. Küresel tabaka olsaydı denklemimiz bir bölü R kare D D R K R kare D T D R olacaktı. Sadece radyal doğrultuda olsaydı. E, bu, bu ifade çarpım sıfır olmayacağına göre geri ifadeler kalmış olacaktı. K nedir? K sıfır bir artı A T'dir. R kare buradan bağımsız duruyor. Peki onu yerine yazdığımız zaman karşımıza böyle bir denklem çıktı. K sıfırı e, dışarıya alalım. Çünkü K sıfır çarp sabit. K sıfır sıfır olmayacağına göre denklemin bu hale geldiğini görüyorsunuz. D D R bir artı A T R kare D T D R şeklinde. Evet. Şimdi burada Kirchhoff dönüşümü kullanırsak T yıldız bir artı A T D T değil mi? bir artı A T D T. Bunun türevini alıyoruz. Ne oluyor? bir artı A T D T, T, D T bölü D R oluyor.
D T yıldız D R formunda olmak üzere elde etmiş oluyoruz. Her şey aynı. Denklemde T'nin yerine T yıldız düşünürseniz her şey aynı tutmuş olacağız. Tabii hatırlıyorsunuz T yıldızın integralini aldığımız zaman ikinci derece T buluyoruz. Bize lazım olan T. Dolayısıyla bulacağımız T yıldız için bulacağımız çözümü burada yerine yazacağız. O çözümün içinde yer alan sıcaklıkları, yıldızlı sıcaklıkları da yine benzer formlardan oluşturacağız. Küresel tabaka normal olduğu zaman K sabitken çözümü belli. E, bu denklemden başlıyoruz. bir bölü R karesi var ama o da sıfır olamayacağı için bu kalıyordu geride. Çözümünü bulmuştuk. Bu sınır şartları altında da sıcaklık dağılımını elde etmiştik. Şimdi e, T'nin sıcaklık dağılımını e, T yıldız için yazıyorum artık. Dönüşümü nasıl yaptığımızı gördünüz. Bu yıldızlı haller aslında gerçek sıcaklık dağılımını bulmak için bu T'yi yazmam lazım. Demek ki burada gördüğüm T yıldızı önceden tarif ettiğim şeyi küre içinde tekrarlıyorum. Burada yerine yazacağım. Bu denklemin içindeki yıldızlı sıcaklıkları da buradan getirip ne yapacağım? Buradan getirip denklemin içinde kullanacağım. Bunları niye yazmadın hocam derseniz son derece yerine koyma problemi çok da bana ihtiyaç olan bir durum yok. Birim zamandaki ısı transferini yazarken hep aynı Q'yu kullanmışım, değiştireyim. Ortalama K dediğim şey ortalama sıcaklıktaki K, ortalama sıcaklıkta sıcaklıkların ortalaması. Biz bu ifadeyi normal olarak K sabitken zaten çıkarmıştık. Konuma bağlı olduğu zaman durum nasıl olacak? Gelin onu çalışalım. Isıl iletkenlik bu kez bir artı A X, K sıfır bir artı A X şeklinde değişiyor. K sıfır sabit, A nedir? A da K'nın X ile nasıl değiştiğini gösteren bir ölçü. Ee, normal olarak denklemimiz neydi? D D X, K, D T D X eşit sıfırdı. Şimdi K nedir? K burada K X şeklinde bir fonksiyonla değişiyor. Yerine yazarsak K sıfır bir artı A X gelmiş olacak. K sıfır dışarıda ama e, sıfır olmayacağı için geride kalan denklemler var. Onu yazıyorum. Buradan bu denklemi açarsanız D T D X artı A X D T D X. Bu denklemi açarsanız belli ikinci dereceden bir diferansiyel e, ifade gibi karşımıza çıkacak. Buradan normal olarak sıcaklık dağılımının nasıl verildiğini daha önceden hatırlarsanız bulmuş olacağız. E, birim zamandaki ısı transferinde K'nın sıcaklıkta değişimini yerine yazabiliriz. Buradan da integral alırsak e, bir artı A X şeklinde bizim bir artı A L bir, bir de sıfır vermek suretiyle çözümü elde etmiş olacağız. Evet, düzlem duvarda ısıl iletkenliğin şu anda x kare ile değiştiğini düşünelim. Bundan sonraki aşamalarda artık diferansiyel denklemler, tablolar halinde var, integraller var. Buralardan hareket ederek gitmemiz lazım. Ee, iletilen, birim zamanda iletilen ısı miktarı için bu kez bakın düzlem duvarda artanjant terimini görüyoruz. Sıcaklık dağılımında da benzer olarak artanjantları görmüş oluyoruz. bir bölü bir artı ax kare, onlar artanjant olarak çıkıyorlar. Onları biliyorsunuz. Evet, silindirik bir kabuk söz konusu olduğu zaman radyal doğrultuya bağlı bir ısıl iletkenlik söz konusu. Bu radyal doğrultuya bağlı ısıl iletkenlik söz konusu olduğu zaman birim zamanda iletilen ısı miktarını da ln bir artı B R bir, bir artı B R iki, R iki bölü R bir şeklinde gelen bir ln ifadesi teriminden farklı değil. Genel ifadeler birbirlerine benziyor ama tabii integralleri dikkat ederseniz farklı olacaktır. Bunları yerine yazdığımız zaman da sıcaklık dağılımını bulmuş olacağız. Evet arkadaşlar, ısıl iletkenliğin sıcaklığa ve yere konuma bağlı olabileceği durumları gözden geçirmiş olduk. Umarım sizin çalışmalarınıza katkısı olmuş olur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.